Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı tatiller dilerim. Bugün iki Temmuz iki bin yirmi iki günlerden cumartesi. Hepinize sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Umarım şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir akşam olur. Çok güzel bir İzmir akşamı olur sevgili yarışseverler. Arkadaşlar, İzmir'de on koşuluk bir program mevcut. İkinci altılı ganyan programın beşinci koşusuyla start alacak. Ben İzmir ikinci altılı ganyan analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce çok kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Biliyorsunuz e, grubumuz aylık yüz elli lira oldu sevgili yarışseverler. Ancak e, bu hafta sonuna kadar grubumuza aylık katılım yüz lira, iki aylık katılım iki yüz lira, üç aylık katılım iki yüz elli lira, altı aylık katılım da dört yüz lira şeklinde olacaktır. Bu ay sonuna kadar grubumuza katılım ücretleri bu şekilde. Grubumuza katılmak isteyen arkadaşlarıma telefon numarası bilgilerini vereceğim. Ancak grubumuza katılım harici, üyelik harici kimse yazmasın arkadaşlar. Özelden kupon kesinlikle vermiyorum. Hatta özelden istenen altılılara cevap bile vermiyorum. Çünkü günde iki yüz ila altı yüz kişi bu taleple kapımı çalıyor. Bu istekle kapımı çalıyor. O yüzden özelden altılı ganyan vermiyorum sevgili yarışseverler. Grubumuza dahil olmak isteyen arkadaşlarımız lütfen yazarlarsa çok sevinirim sevgili yarışseverler. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki altı yüz bir elli dört seksen altı. Evet, üye olacak arkadaşlarım bu telefon numarasından mesaj atabilir ya da beni arayabilirler. Ve İzmir At Yarışları analizime geçiyorum. iki Temmuz iki bin yirmi iki Cumartesi günü akşam yarışları İzmir Şirinyen Hipodromu'nda koşulacak on koşuluk programla start alıyor. İkinci altılı ganyan programın beşinci koşusuyla üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin dokuz yüz mesafe çim pistte koşulacak handikap on dört yarışı altılı ganyanın ilk ayağı. Esasında burada koşu stiline göre bir safkanı tek tutuyorum. Daha önce e, Meydin'den Barış Kurdu arkadaşımız idaresinde çıkan bir safkan ve o yarışta kumdu. Özellikle çimde Barış Kurdu'yla ben bu rakiplerini rahat geçmesini bekliyorum. Bugün altılı ganyanın ilk ayağında ben yedi numaralı Nuran Hanım'ı ilk şanslı isim olarak vereceğim ama ilk ayakta riske de etmek istemiyorum. Çok birbirine yakın safkanlar var. İlk ayakta yatmak da e, çok acı oluyor arkadaşlar. Gerçi üç safkan da yatsak yatma olasılığımız yüksek ama ben yedi numaralı Nuran Hanım'ın kötü koşması durumunda üç numaralı La Nina son yarışında çok etkili koşmuştu. Erhan Aktuğ idaresinde çıkmıştı o koşuya. Bugün ikinci şansı bu safkana vereceğim ve dört numaralı Cosmic Storm'da yine son koşusunda Mehmet Kaya idaresinde çok gösterişli bir birincilik elde etmişti. Burayı da yedi, üç ve dört şeklinde değerlendiriyorum. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin üç yüz mesafe çim pistte koşulacak handikap on altı yarışında ben yedi numaralı Komşu Özcan'ı son güzel birinciliğinle değerlendirerek burada birinci şanslı isim olarak önereceğim. Yine bu safkana sıkı rakip olarak on iki numaralı Anania bugün Emre Akkılıç idaresinde piste çıkacak. Bana göre daha sakin koşacak. Özellikle Emre Akkılıç'ın stili bu safkana uyacaktır diye düşünüyorum. İkinci şansı on iki numaralı, evet on iki numaralı Anania'ya veriyorum. Yine dört numaralı Usulca, üç numaralı Ahmet Ali, bir numaralı Kayalarlı ve altı numaralı Alemin Kralı isimli safkanlar benim bu koşuda değerlendirdiğim isimlerdir. Ve altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı üç yaşlı Arap safkanlarının bin iki yüz mesafe kum piste koşulacak maiden yarışı. Sevgili yarışseverler, burada yine rakiplerinden bir adım önde görünen bir safkan var. Özhaber temsilcisi Sayın Hakan Dilaver'e ait altı numaralı Tabip. Diğer safkanların yarışlarına baktım. Koşmayan safkanlara baktım ama altı numaralı Tabip daha tecrübeli görünüyor. Özellikle ilk koştuğu yarışta gerçekten çok istekli fulelerle e, mücadele veriyordu. Bugün ilk şansı bu safkana vereceğim. Yine safkanın kötü koşması durumunda yedi numaralı Tuna Nehri beğenimi kazanan bir başka isim oldu. Bugün bu koşuda dikkat diyerek ikinci şansı bu isme vereceğim ve iki numaralı Berkit Han'da bugün Gökhan Gökçe idaresinde etkili bir yarış çıkarabilir. Ve altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı dört yaşlı Arap safkanlarının iki bin mesafe çim piste koşulacak kısa vade yedi yarışı. Sevgili yarışseverler, ben burada uzun zamandır takip ettiğim bir isme yer vereceğim. Özgün An temsilcisi dokuz numaralı Ünlü Yar. Bugün Erhan Aktuğ idaresinde piste çıkacak olan dokuz numaralı Ünlü Yar'a ilk şansı vereceğim. Yine grubun kaliteli safkanı, özellikle handikapıyla da kendini belli eden Son Alp temsilcisi üç numaralı Borax da burada birincilik şansı çok yüksek görünen bir isim Mehmet Kaya idaresinde. Bu iki safkanın dışına çıkarsa ben altı numaralı Şah Dragon ve on numaralı Turaç Bey isimli safkanlara sırasıyla yer verebiliriz diye düşünüyorum. Yani dokuz, üç, dokuz, üç, altı ve on şeklinde bu koşuyu değerlendiriyorum. <clears throat> Özür dilerim arkadaşlar. Tükürüğünle boğulmak derler ya, tükürüğümüzle boğuluyorduk. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağına geçiyorum. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağı üç ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının iki bin dört yüz mesafe çim piste koşulacak şartlı beş yarışı. Burada da e, yine ilk şansı dokuz numaralı Red Luck'a vereceğim. Çözemediğim bir isim. Gerçekten kısa mesafede hatırlıyorum Bursa'da Kadir Tokaçoğlu idaresinde bir sprint yapmıştı. Adeta dudaklarım uçuklamıştı arkadaşlar. Daha sonra geldi, Gazi koştu. Sert yarışlarda boy gösterdi. Ee, bir etkili de olamadı. Gazi'de de on ikinci olmuştu sanırım. Ama bugün burada bu grup çok çok e, zayıf. Bana göre bugün Kadir Tokaçoğlu idaresinde son form durumuyla dokuz numaralı Red Luck öncelikli şanslı safkan olarak düşünülmeli. Yine burada beğenimi kazanan bir isim iki numaralı DiCaprio. Arkadaşlar DiCaprio öyle iki üç bekliyor, sonra yürüyor. Yani öyle çok sprinter bir safkan değil. Önleri seven bir isim daha çok. altı yüzden sonra yürüyor, araya açmaya çalışıyor açabildiği kadar ama gerçekten güzel eşkaliyle dikkat çeken bir safkan. Bugün Barış Kurdu idaresinde piste çıkacak son yarışında olduğu gibi iki numaralı DiCaprio da iyi at arkadaşlar, iyi safkan. Bugün ikinci şansı bu safkana verelim. Yine bir numaralı Bukapelos özellikle uzayan mesafelerde daha da etkili koşacağını, sonlarda daha da arttıracağını düşünüyorum. Bugün Bekir Mert Mırrık idaresinde etkili bir yarış bekliyorum. Bu safkanda dikkat diyerek üçüncülüğe öneriyorum. Bu üç safkanın dışına çıkması durumunda ben beş numaralı Encantador yine son yarışında özellikle sonlarda üç safkan çok e, gerçekten çok güzel kapıştılar. Kafa burun bitti yarış. İkincilik, üçüncülük, dördüncülük. O yarışta çok beğenimi kazandı. Özellikle sonlardaki o dirilişi çok güzeldi. Bugün e, bu safkana da ben şans vermek istiyorum. Yine on numaralı Bianco ve üç numaralı Galvatron bütçe durumunuza göre bu koşuda değerlendirebileceğiniz safkanlardır. Ve Altılı Ganyan'ın kapanış koşusuna son ayağına geçiyorum. Sevgili yarışseverler, biliyorsunuz ücretli WhatsApp grubumuz Haziran ayı itibariyle aylık yüz lira oldu. Normalde grubumuz Haziran ayı itibariyle aylık yüz elli lira oldu arkadaşlar. Ancak böyle gruba katılmak isteyen arkadaşlarım, abi yüzden de yapar mısın? Eski fiyatta olur mu? Ben kıyamıyorum arkadaşlar. Her şey üç katına çıktı, dört katına çıktı. Ben inanın kıyamıyorum ve bu hafta sonuna kadar yapacağım. Ondan sonra grubumuz yüz elli lira. Bu konuda bana e, ısrarda bulunmayın. Ya evet, bu haftadan sonra bana ısrarda bulunmayın arkadaşlar. Bugün de sizlere grubumuzu aylık yüz lira, iki aylık katılım iki yüz lira, üç aylık katılım iki yüz elli lira, altı aylık katılımı da dört yüz lira şeklinde yapacağım. Yani altı aylık katılımda grubumuz altmış ila altmış beş lira arası bir fiyata denk geliyor. Grubumuza dahil olmak isteyen yarışsever arkadaşlarımız, bakın arkadaşlar telefon numarası vereceğim. Yalnız lütfen altılı yapmak için o Okan abi bana altılı yapar mısın? Sana yüzde yirmi vereceğim, yüzde otuz vereceğim ya da daha değişik konularda lütfen aramayın. Lütfen bu konuda beni rahatsız etmeyin. Sadece üyelik isteyen arkadaşlarım beni e, telefon numarasından arayabilirler ya da WhatsApp'tan mesaj atabilirler. Diğer arkadaşlarımı engelleyeceğim arkadaşlar. Çünkü gerçekten zor durumda kalıyorum. Günde zaten iki yüz ila altı yüz kişi bana altılı yaz diye mesaj atıyor. Bu, bu da beni zor durumda bırakıyor arkadaşlar. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki altı yüz bir elli dört seksen altı. Evet sevgili yarışseverler, Altılı Ganyan'ın son ayağı üç yaşlı Arap safkanlarının bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışında banko bir isme yer vereceğim. Evet, özellikle ben e, son yarışını çok beğendiğim, bir önceki yarışında sanırım kumdu. O yarışta evet, e, Muhammed Meri Bilgin arkadaşımız biniyordu. O yarışta daha çok hoşuma gitti aslında. Aralardan böyle e, çok güçlü çıktı. İsmi gibi dört numaralı Güç Alp ve son yarışında yine çimde de çok beğendim bu safkanı. Mücadeleci yapısıyla dikkat çeken bir isim. Ben bugün bu şartlarda bu rakiplerinin yanında dört numaralı Güç Alp'in bu rakiplerinden büyük bir adım önde olduğunu düşünüyorum ve yarışsever arkadaşlarıma günün banko ismi olarak öneriyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Özellikle kanalımıza destek veren, abone olan, beğeni atan ve yorum yazan bütün arkadaşlarıma canı gönülden teşekkür ederim. Hepinize sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. İyi tatiller sevgili yarışseverler.